Osmanlı Türkçesi hakkında ne dediler? Osmanlı Türkçesi, Türklerin yüzyıllar boyunca geliştirdikleri özgün bir dildir. Arapçadan da, Farsçadan da yararlanmış ama ikisi de olmamış. Yeni Türk kuşakları Osmanlıca Türkçesini anlayabilmelidir ki, gelecekle geçmiş arasında köprüyü sağlam kurabilsinler. Atilla İlhan. Her dil imparatorluk dili olamaz. Çünkü her millet imparatorluk kuramaz. Türk milleti tarafından fethedilmiş topraklar nasıl Türk vatanı olmuşsa, aynı millet tarafından fethedilmiş kelimeler de öyle Türk kelimesi olmuştur. Asırlarca Türk'ün malı olmuş, Türk sesiyle ve Türk sanatıyla işlenmiş ev, aile, köy Türkçesine, aşk ve iman Türkçesine girmiş, Türk'ün heyecanına işleyip vicdanına yerleşmiş ve Türk olmuş kelimeler de verilemez. Bunlar bizim zafer ve şeref hatıralarımızdır. Nihat Sami Banarlı. Kamus yani sözlük bir milletin hafızası yani kendisi, heyecanıyla, hassasiyetiyle, şuuruyla. Kamusa uzanan el, namusa uzanmıştır. Cemil Meriç. Yeryüzünde milli kütüphanelerindeki eserlerin dilini ve harflerini bilmeyen, bunları okumaktan aciz bir tek millet var mıdır? Tarihinden, edebiyatından, ilmi, felsefi ve dini eserlerinden, milli kültür hazinelerinden haberi olmayan bir milletin, bir toprak parçasında rastgele toplanmış bir kuru kalabalıktan farkı nedir? Avrupalılar okullarında Shakespeare'e, Milton'a, Schiller'e, Voltaire'e dair bilgi verirken, talebeye bu yazarların okul kütüphanesindeki eserleri de okutulur. Bir kitabın bir parçası değil, tamamı okutulur. Bugün 20 yaşlarında bir Türk genci Naima'yı, Fuzuli'yi, Cevdet Paşa tarihini orijinalinden okuyamaz. Yeni yazıya çevirisini okusa da anlayamaz. Bu talihsiz delikanlı için Baki'nin o muhteşem mersiyesi, Galip'in o enfes hüsnü aşkı, Hamid'in Tarık bin Ziyad'ı simsiyah karanlıklara batmış muazzam abidelerdir. O zavallıcık bu eserlerin arasında, İstanbul'un göklere fırlayan tarihi eserleri arasında iki gözü kör dolaşan bir turist gibi gezip durur. Kendi tarihini, atasını, dilini, edebiyatını bilmez ve sevmez. Yani kendini bilmez ve sevmez. Peyami Safa. Peki, hepimizi ecdadımızın mirasına birinci elden ulaştıracak olan Osmanlıcayı öğrenmek zor mudur? Osmanlıca kesinlikle çok kolay ve son derece zevklidir. Netice olarak vasıflı insan olmak isteyen her Türkiye'li genç mutlaka ve mutlaka zengin, edebi, yazılı Türkçeyi yani Osmanlıcayı iyi derecede öğrenmekle mükelleftir.